Merhaba arkadaşlar, Oyun Canavarları'nın yeni bir bölümünden daha sizlerle beraberiz. Bugün Salı ve Papers, Please oynuyoruz. Evet, evet Papers, Please'e kaldığımız yerden devam edelim hemen. Ee, neydi? Explode, evet, patlama oldu en son hatırlarsanız bölümde. Evet, daha fazla guard gelecek büyük ihtimalle bugün. Evet, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Ee, birkaç şeyden bahsetmek istiyorum ama önce şunları bir okuyayım. Değer I D kartı artık kimliklerini gösterecekler. Entry permit e, isteyeceğiz. Entry ticket'lar artık şey değil. Geçerli değil. Tamam. Bunu artık kaldırabiliriz. Şimdi next diyelim. Ha, e, şeyden bahsedeceğim. Bu ara videolar biraz şey geliyor. E, neydi onun adı? I come to work. Duration stay off. A few weeks. Evet, birkaç hafta yani bir aya tekabül ediyor. Tamam. Naye Pub seksen iki on iki iki bin on üç. Tamam, her şey düzgün gibi duruyor. Biz sadece şu tipleri bir kontrol edelim. Bir de ben ne olur ne olmaz şunu bir kontrol edeyim. Ha, sen nereden geliyorsun? Koleçya. Vedor vardı, evet. Tahmin etmiştim. İçeride belaya bulaşma. Ee, evet, dediğim gibi videolar biraz seyrek geliyor, özür dilerim. Hani şeye uymaya çalışıyorum. Ama hop, next. Ee, neydi onun adı? Bu evet, bir türlü konuşamadım. Neyse, şu gün bitsin en azından o tarz. Visit a couple of months. Okay. seksen iki on bir yirmi altı, bu da okey. Antegria'dan gelmişsin sen. Regional map Antegria. Glorian var. Female, okey. Dora Texturia. Evet, bir e, şey göremedim. E, düzen, düzenli videoların gelememesinin sebebi, yani gününde videoların gelemez, gelememesinin sebebi e, şu aralar e, pasaport işlemleriyle uğraşıyorum. Letonya'ya gideceğim de. Ablacım ama ama ablacım olmadı ki. Yani entry permit'in nerede? Letonya'ya gideceğim, o yüzden pasaport işlemleriydi bu, e, İngilizce sunumlar falan hazırlıyorum. O yüzden e, yani biraz şey yapamayacağım. Yani bu kontrolden ben de geçeceğim. Ablacım üzerim ama entry permit almadan alamam. Sensin Hurşit.
Allah Allah. Yani o yüzden ee, şey yapamayacağım. Evet. Ee, visiting relatives durations to bir ay. Tamam. Ha, yalnız isimler uyuşmuyor birader. Onu nasıl yapacağız? Ee, name was changed. Evet. Fingerprint'ini alalım. Hmm, başka adın gözükmüyor. Ama hani yani başka e, bilinen adın olmadığına göre benim seni almam. Bir dakika. Peki e, bu Antegria'da Outer varmış. Ya ben almayacağım valla. Çok da güvenmedim açıkçası arkadaşa. Güle güle canım. Artık ceza gelirse de şey yapamam yani. Başka adı yok diyor çünkü. Evet, gelmedi. Evet, yani dediğim gibi bu konuşmalardan ben de geçeceğim. Bir okul şeyiyle. altı ay kalacağım. Tamam ablacığım, uzatma. Eniko Impor'da vardı diye hatırlıyorum ama evet. Eniko var. Yalnız ablacığım bunun süresi maalesef ki dolmuş. Yani çok önceden gelmen gerekiyormuş. Tam dokuz ay önce gelmen gerekiyormuş fakat gelmemişsin. O yüzden seni kabul edemeyeceğim. Artroska sizi kabul eder. Yani size selamlıyor falan tarzı bir şey. Yani o yüzden e, bazı günler video gelmeyebilir. Bu konuda üzgünüm. Yani sana bakmadan direkt soracağım. Entry permit'in nerede? Ulan taksit taksit niye veriyorsun? sekiz hafta demişti değil mi? Şunu şöyle alalım. Visiting sekiz hafta olması lazım. Evet, visiting sekiz hafta. on iki yirmi beş, okey. seksen dört tamam. Shadowman, okey. Yalnız ablacım sen female misin? Evet. Ablacım dedim zaten. Bir de şu ee, Obristan'a baktık mı? Tamamdır. Girişiniz onaylanmıştır. Ama bir dahakine böyle şeyler yapmayın. Ee, yani dediğim gibi bir proje kapsamında Letonya'ya gitmem gerekiyor. Tabii o ara boyunca e, şey yapamayacağım. Gene e, video yükleyemeyeceğim. Bir dakika. Arstotzka Octavius varmış. bir seksen dört varsın. seksen bir kilo. Evet.
Evet, seni de alabilirim içeri. Zaten Arstotzka vatandaşıymışsın. Glory to Arstotzka. Arstotzka. Neyse. Ee, dediğim gibi. Oo. Gene aynı eleman geldi. <laughs> Georgie. Stamp here. Okay. Pre-approved. Okuyamadım yalnız. Pasaport. Tamam da bu pasaport gerçek değil ki. Yani bu sahte. Pre-approved. E peki hani senin entry permit'in nerede? Matching data mı? <laughs> Ya birader bir git ya. Al bunu. Kobras'tan da ülke yok ya. Neyse. Yani anlayacağınız bu e, süreçlerden dediğim gibi ben de geçeceğim. Altan varmış. Okey. Hmm, Paradina'dan. bir elli üç. Yalnız birader senin bu burada boy bir elli üç diyor, sen bir yetmiş. Natural difference. Bakalım. Sen sen misin? Sen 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 sensindir. Devin Karada. Parmak izleri oluşmuyor canım. O. O ya o. Güle güle, evet. Bugün de tamamlamış bulunmaktayız. Soğuk. Evet, ailemiz üşüyor. Ee, bu sefer de aç kalsınlar bari, bana da, da para kalsın. Ya da yok ya. Harca hepsini. Oğlan artık bir şey isterse de. Republican Track Star Wanted for Murder. Vince Lester. Şu suratı aklımızda iyi tutmamız lazım. Bu eleman pezevengin önde gideni. Evet, yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Evet, e, artık e, şey şüpheli birilerini gördüğümüz zaman yakalatabiliyoruz. Evet. Başlayalım. Hemen açalım şunu şuraya. Merhaba ablacığım. Nereliymişsin sen? Antegrialısın. Visiting bir ay kalacaksın. Niye düz bir ay demiyorsun da otuz gün diyorsun? Beni niye uğraştırıyorsun? Allah Allah. Tamam.
Sen Mormero, okey. Geçerli bir entry permit'inde olacağını ama gözden, benden kaçmaz. Bu pasaport numaraları uyuşmuyor neden acaba? What are you talking about ya? Detain! <laughs> Yakalayın şunu. What is happening? Ee, ha, ne oldu? Dışarı çık. Yakalayın şunu. Sıradaki gelsin. Öyle yok ya kaçakçılık maçakçılık ya. Evet. Tamam, visit otuz gün. Okey. Yalnız birader. Bu ne? Sen bundan teknik olarak bir sekiz ay önce falan gelmen gerekiyordu. Hmm, buzi buzi tabi. Onaylanmadı. Evet, sıradaki arkadaşımız gelsin. Hemen, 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 hemen. Bir dakika. Vince Lester. You are a Vince Lester? Damn dedi. Detain çıksın, detain çıksın. Let me through. Detain! Ha ha ha, yakalattım. Evet, bir e, şey yakalattım. Hop. Evet, bir e, suçlu yakalattım. İnşallah bunun bana fazladan bir getirisi olur. E, visiting relatives, tamam. Remain for two months diyeceğim de. Abla bu resim sana hiç benzemiyor. Ne kadar önce çektirdin? Ya da o vahim kaza ne zaman gerçekleştirdi? I had a surgery. Yani senin doktorun kimse, vay be. Harbiden bravo yani. College ya da ama Westcrest'in varmış. Ulan benim bir şekilde bunu içeri almamam lazım ama. Her şeyi uyuyor. Parmak izleri duydu. Ben bunu almayacağım içeri ya. Sonra bana diyor uygun olmayan şey surat falan. Al şimdi de clear for entry. Neyse. Girmesin bana ne. Ee, tamam da kaç şey kaldı? Little as possible two days. Tamam ablacığım, ben burada yani ben de burada bir görevliyim sonuçta. Bana niye dert yanıyorsunuz ki? Hayır ya, onu anlamıyorum. Great Rabbit var, tamam işte. Çok da büyük bir hatan da yok yani yapacak yaptığın. Alıyorum ben seni içeri, hayır. Ne bu şiddet bu celal. Hop boşa bastım. Ah mı? Ulan ah ne?
İnşallah uyarı almam. Almadım, tamam. Papers, please. Yalnız ablacım, senin I D kartı alayım ben. I have it here. Ulan biliyorsunuz vereceğinizi. Niye hala vermiyorsunuz ki? Basic Rules değil. Regional Map. Wovensfield'dan Parazdina var. seksen bir, yetmiş altı, yetmiş yedi kilo. Okey. Female. Tamam. Güle güle. Arstro, Arstotzka yaşasın. Yaşasın Arstotzka. Uuu, sakallara bak. Kurt adam geldi. Evet, çalışacaksın. Buenos Aires. I stay a few weeks diyorsun. Bir hafta. Tam bir şey. Great Rapid var, ona az önce baktık. Yorgois Bayrama, Bayramov. Bayramov. Aa, Bayramov. Okey, tamam. Seni de alabilirim gibi duruyor. İnşallah bir suça muça karışmamışındır. İçeride de bir suça falan karışma. Ağzını burnunu kırarım senin. Evet. Hmm, değişik bir insan. Evet evet güzel. Da niye buradasın? Ha, immigrate. Ha, anladım. Immigrate okey. Zompo Martin tamam. Montenegro'da var böyle bir yerde. Biz gene de şey yapalım. Tamam. E çok da bir şeyin yok. Seni içeri alabilirim. Güle güle canım. Ha, karın. Ya şimdi bir tanecik şey yedik. Ablanın bir şey eksik çıkarsa. Ya evet gördüm de ablacım. Basic rules. Senin entry permit nerede? Not give me permit. I have no choice. I will be killed if I return. Ya anladım hani seni. Ya işten atılmak pahasına ben bu ablayı alacağım içeri ya. İnsanlık ölmedi. Last warning'i aldık. Ayrıca bahşiş de aldık. Ya şu paradan. Ne Montenegro parası. Papers, please. Immigration. Forever. Okay. Tsunkido Impor'da vardı galiba. Tsunkido Impor'da var. Josh, Joshua, Joshua. Bu isimlerde bir hata var. Multiple names. Görelim bakalım multiple names var mıymış?
Hmm. Evet. Tamamdır. Anladım. Joshua'da Joshua'da kullanılıyor yani. E, tamam o zaman. Zaten senden para almayacağım. Güle güle. Güle güle. Bugün kaç kişiye bakmış? Bayağı kişiye baktık galiba. Ho ho, kira arttı. Şeye para veremiyoruz. Az kişiye bakmışız ya. Üşüyecekler bugün de. Job switch becoming fever. Ne isterseniz resting. Evet. Yakalattım ya. Neyse başlayalım. Bugünden sonra da bitiririm videoyu. Yani dediğim gibi bundan sonra yarın elimden geldiği kadar e, şeyi ha work pass de lazım artık work için gelenlere. Tamam, yani elimden geldiği kadar diğer günlerin videolarını koymaya çalışacağım. Fakat işte dediğim gibi bu işler biraz şey yapıyor. Few weeks, okay. Boston. Bunlar uyuyor. Eyat Devriz, tamam. seksen iki on iki, evet o da uyuyor. Nereden sen? Sen nereden birader? Republia. Boston'da var. İşin hayırlı uğurlu olsun canım. Hop seni, seni vereceğiz. Seni versinler ellere, beni vursunlar. İnşallah penaltı yemem burada. Ee, güzel. elli yedi kilo bir abla geldi. Work'ü planlıyorsun. Yarım yıl boyunca. Hayır yani şimdi şurada food service yazıyor. Ben şimdi bununla bunu işte bak bunu karşılaştıramıyorum. Bunu buraya alsam bununla bunu olmuyor. Yani ben şimdi bunun hesabını soramıyorum mesela. Tolso. Anderson tamam. Nereden geldin sen? Obristan. Obristan'a göre biraz şeysin, zayıfsın. Neyse hemen seni de hop yanlış şey. Please help me mi? Hemen Daniel Ladrum. My sister. Woodwork in Arstotzka. Tamam, bunu birazdan okuyacağım. Transit mi? Bir dakika, ne?
Birader sen transit geçeceğim diyorsun ama burada... O nasıl hata lan? Neyse. Korista City. United Korista City, okey. Haşin Haber. Haber Haşin, okey. Bak alıyorum ama bir hatanı görmeyeyim. Şunlar ne? Bu entry permit'lerde bunlar olacak. Work pass'lerde bu. Immigration. Forever. N Q. Import'da N Q vardı. Bak var demiştim. seksen iki on iki tamam. Olivia Reit Reit. Surat da benziyor. ellide doğmuş. Kaç yaşındasın abla sen? Seni de upload edelim. Evet, bugünden sonra kesin videoyu bitireceğim. Çünkü yirmi dakikayı geçtik. George gene mi geldin sen ya? Ha, everything set. Ee, birader senin entry permit nerede peki? You are missing an entry permit yani. Komik çocuk. Dedi. Ben gülmüyorum ama. Gerçekten. You the best. Arts cross the best. Aa, içeri mi aldım lan ben onu? Ana. Aa, almıyordum lan ben. Ben onu içeri almayacaktım ya. Neyse. Danilodum. Şimdi gelir o bak. Damia Taylor. El alışkanlığı içeri aldık adamı, iyi mi ya? Mazer Cruz değil de. Sen ne dedin, ben onu bir kaçırdım ya. I will move here. Okay, regional map. Republia. Boston. Tamam. seksen üçte bitecekmiş. Tamam. Okey. George'yi içeri aldık ya. Aa, bitmiş mi lan o? Oha, bir günde iki tane penaltı aldık. E on iki yazıyordu.
Bir dakika. Hmm. Daril adam senden ne? Pezevenk. Boy tamam. Kilo da tamam. East Grestin o da tamam. Yeni Star ulan bu adamı benim almamak için elimden geleni ya. Vallahi ablacım özür dilerim ama ben de ekmeğimin peşinde olduğum için bu arkadaşı içeri alacağım yani. Glory to Arstotzka. Şimdi bana buradan bir tane penaltı çıkartmasın da. Hani yok böyle böyle kız dedi de aldın içeri falan diye. Seni almayayım içeri ya. Hiç tipini beğenmedim çünkü. Hop. Birader. Full year diyorsun, burada bir ay yazıyor. Few weeks. Hani full ile few. Vallahi ya şu hata yapanlarda çok kıl oluyorum yani. Regional map import N Q var. Alacağım artık ya. Başka çarem yok yani. Al bunu da. Bunu da al lan. La bunu da al. Next. Two weeks. Tamam. seksen iki on iki yirmi altı. Lucas Leiten. Koleçya'da Vedor vardı. Ben gene de bakayım. Evet var. kırk yedi doğumluymuş. Adam bayağı şimdi şartlarında bayağı yaşlı. Evet. Çok uzadı bu bölüm ya. Of. Keşke ikinci güne başlamayaydım. O zaman da çok kısa olacaktı. Bit lan gün bit artık. Bip bip et. Hadi dağılın. Tisi. Great diyorsun. Bal. Ne oldu lan? For Kolechia mı? Ana. Ulan az önce içeri aldığım adam patlattı kendini. Neyse bana benim de bölümü bitirmem için en azından şey oldu. En azından ısıtalım bari aç kalsınlar. Neyse. Ee, bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Ki bunun bir de sonunda yirmi üç saniye daha eklenecek. Neyse. Ee, dediğim gibi bu e, pasaport işlemleri yüzünden e, biraz şey zorlanıyorum yani video yüklemekte falan. O yüzden mazur görün ama belli bir süre sonra bunlar yoluna oturacak. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde daha sizlerle beraber olmak üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.